Evet, Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, öncelikle şunu belirteyim. Ee, üzerinden epey zaman geçmesine rağmen e, Din İşleri Dairesi Başkanı'nın görevden alınmamasını şiddetle kınıyorum. Bu ülkede egemen devlet, yüce meclis, yüce kürsü söylemleriyle laik devlet korunamaz. Bu ülkede K K T C Meclisi'nin avlusuna büst dikmekle, ki onu da beceremedik, laik devlet korunamaz. Daha neyi bekliyoruz? Devlet makamları içerisine sızdırılmış, laikliği tehdit eden uygulamalarda bulunan ve bu tespit edilen bu memurumuzu dahi görevden alamıyorsanız neyi bekliyorsunuz? Bu kişi özelde kadınlarımıza ama genelde tüm halkımıza, tüm halkımızın özgürlüklerine, tüm halkımızın kişisel özgürlüklerine hakaret eder derecede ve saygısızca müdahale etmiştir. Ve bu tespit edilmiştir. Ve anayasamızın da buna el vermediği, buna izin vermediği ortadadır. Daha neyi bekliyorsunuz? Ve anladığımız kadarıyla soruşturma falan da başlatılmamıştır. Yazık. Laik bir devlete bu kadar müdahale yapılacak, tehdit altında olacak ve siz bir yerlerden korktuğunuzdan dolayı hiçbir müdahalede bulunmayacaksınız. Yazık. Ve şunu belirteyim, eğer koltuklarımızı düşünüyorsak, makamlarımızı düşünüyorsak ki bu makamları, bu uygulamalarınızla, bu tavırlarınızla yerle bir ediyorsunuz bu ülkede. Bir bakacaksınız bir talimatla o koltuklar altınızdan gitmiştir. Bunlar bugün bu ülkede sık sık yaşanmaktadır. Ve bütün iradenizi maalesef başka yerlere teslim ettiniz. Ve bir an önce, bir an önce bu ülkede birinci uygulama olarak en kısa zamanda Din İşleri Dairesi Başkanı'nın hemen görevden alınmasını bekliyoruz ve takipçisi olacağız.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, son günlerde bazı müjdeler verdi e, Başbakanımız. Tabii ki bunlara da değinmek isterim. Ve bu müjdeleri verirken de şunu görüyoruz dünden beridir açıklamalardan. Gerçekten hükümet kanadı, hükümet mensupları bu müjdelerin içeriğinden bir haber, ne içerdiğini bilmeden farklı farklı yorumlar yaparak halkı, halkımıza müjde vermeye çalışıyor. Bu konuda söyleyebileceğim birkaç şey var. Tabii ondan sonra da sağlığa geleceğim. Elektrik konusu. Tabii ki işte değişik günlerde değişik açıklamalar. Dün Sayın Arıklı yine farklı bir açıklama e, getirdi. İşte kabloyla işte in, interkonnekte veya kablo tam ne yapılacağını kendileri de bilmiyor. Ve bunun kesinlikle alt yapı, altı doldurulmuş şeyler değil. Maliyeti ne olacak? Bu maliyeti kim üstlenecek? Kim tarafından yapılacak? Bunlar şekillenmeden işte siyasi bir e, politik e, şeyle, e, amaçla müjde diye e, halkımıza iletilmektedir. Diğer konu yine sosyal konut projesi. O da dün veya diğer günlerde bahsedildi. Bunun da e, kimin tarafından yapılacağı, işte TOKİ aracılığıyla olacağı söyleniyor ama ülkemiz insanı neresinde olacak? Ülkemiz iş insanı, inşaatçısı, ülkemizdeki yaşayan kesimlerin bunun neresinde olacak? Henüz bu konuda da bir e, açıklık yok. Esas sağlık konusuna geleyim. Tabii ki burada da verilen müjde şu: T C kökenli, T C uyruklu ve hem T C hem K K T C uyruklu Kıbrıs'ta yaşayan vatandaşlarımıza Türkiye'de sağlık hizmeti verilmesi. Tabii ki bu konuda baktığımız zaman sıralayacak olursak Türkiye'de yaşamayan bir vatandaşımız, Türkiye'de herhangi bir sağlık sistemi içinde olmayan bir vatandaşımız, K K T C Sağlık Bakanlığı tarafından sevk almayan bir vatandaşımız, Türkiye'de herhangi bir kamu veya özel sağlık kuruluşundan hizmet alabileceği müjdesi.
Peki soruyorum, bu durumda bu uygulamaya geçerse ki geçeceğine ben de pek inanmıyorum. Bu bir seçim yatırımı olarak e, ortaya atılmış bir müjde gibi görünüyor. Ama soruyorum, gerçekleştiğini varsayarsak bu oluşacak maliyeti K K T C maliyesi mi, K K T C'deki Sosyal Sigortalar Kurumu mu karşılayacak ve bunun maliyeti ne olacak? İkinci sorduğum, eğer böyle olacaksa bu mali yükün boyutu hesaplandı mı? Kaynağı bulundu mu? Üçüncü, sadece K K T C vatandaşı olanlar niye bu şekilde sağlık hizmetlerinden faydalan, Türkiye'de faydalanma durumunun dışında bırakılmıştır? Yoksa yavru vatan unutuldu mu bu pozisyonda? Aslında tüm bunlar belli oluyor ki henüz daha şekillenmemiş ve Türkiye'de yakın zamanda Mayıs ayı içerisinde planlanan seçim öncesi siyasi bir takım e, girişimlerdir. Sağlık konusunda olsun, diğer konularda olsun, şu anda ülkemizde vatandaşlarımız çok ciddi sorunlar yaşamaktadır. Ekonomik sorunlar yaşamaktadır vatandaşımız. Enflasyona bağlı, hayat pahalılığına bağlı çok ciddi boyutta e, kriz yaşamaktadır. Ve maalesef bu konularla ilgili hiçbir plan program yok, hiçbir denetim yok, hiçbir kontrol yok. İşte ortadadır mazotla, e, benzinle, mazotla yaşadığımız geçmiş günlerdeki sıkıntılar, sürekli hala daha devam eden elektrik kesintileri, elektrik kurumunun, tekneciğin ciddi boyutta uğratıldığı, her gün uğratıldığı zarar ziyan ve bunlar ortada dururken biz uzun vadeli projeler vermeye çalışıyoruz ve bunların üzerine maalesef eğilmiyoruz ve hala daha bu sorunlar ortada duruyor. Ve vatandaşımız önünü göremiyor. Sağlıkta yaşanan çok ciddi sorunlar var. Biz ülkemizdeki sağlıktaki ciddi sorunları nasıl çözebiliriz? Altyapımızı bir an önce nasıl toparlayabiliriz ve ülkemizdeki tüm insanlara, gerek çift uyruklu, tek uyruklu, yabancı uyruklu tüm insanlara nasıl daha iyi bir sağlık hizmeti verebileceğimizin e, altyapısını oluşturma yerine biz bir takım siyasi açıklamalarda bulunuyoruz. Tabii ki yine tekrarlamak zorundayım. Yani bu kürsüye e, Defalarca çıkıyoruz. Bunları defalarca tekrarlayacağız. Şu anda ülkemizde çok ciddi altyapı sorunları yaşanmaktadır. Çok acilen yeni hastanelere ihtiyaç vardır. Defalarca bu konuşulmuştur. Ama maalesef çok yavaş ilerliyoruz. Çok e, e, hızlı bir şekilde hareket edemiyoruz. Personel eksiklikleri had safhada. Tıbbi cihaz eksikliği, donanım eksikliği had safhada. Çok ciddi ilaç sorunu yaşanmaktadır. Az önce yine bahsedildi. yüz on iki Hızır Acil'in çok e, iyi bir çalışma gösterdiklerini ben biliyorum ama işte dün de yaşandı, bir ambulans krizi yaşandı. Ambulansın olmamasından dolayı bir ciddi kötü durum yaşandı. Bir hayat kaybettik. İşte bunlar üzerine nasıl daha iyi geliştirebiliriz, nasıl yapabiliriz bunları konuşmamız lazım. Geçmiş günlerde çok ciddi yığılmalardan dolayı Girne Akçiçek Hastanesi'nde iki tane acil serviste iki pratisyen hekim istifa etmiştir. Ve bu plansızlık, bu programsızlık devam edecek olursa bu istifalar daha da devam edecektir. Belli uzman uzmanlıklarda çok ciddi eksikliklerimiz vardır. Bunu her seferinde tekrarlıyorum çünkü bunların bir an önce halledilmesi lazım. Bugün bu sebeplerden dolayı ameliyat randevuları, ultrason randevuları, tomografi, M R randevuları çok uzamıştır. Hatta hastalar hekimlere ulaşamıyor. Randevu sistemine geçiyoruz fakat bir hasta randevu alabilmek için günlerce bekliyor. Günlerce bekliyor. Çok ileri tarihlere randevular veriliyor. Dediğim gibi Hızır Acil'le ilgili e, özellikle uzak bölgelere, yani Karpaz olsun, Lefke tarafı olsun, Girne'de Esentepe bölgesi, Tepebaşı bölgesi, buralara sürekli olacak ambulansların e, monte edilmesi gerekir. Ve bir konuyu daha buradan belirtmek isterim. Sadece ambulansın orada olması yet- yetmez. Donanımlı, deneyimli, eğitimli paramedik olur, hemşire olur, şoförü olur. Bu tür personelle bu ambulanslarımızın da e, donatılması lazım, içinin doldurulması lazım. Aksi takdirde acil durumlarda e, hastalarımız zarar görmektedir.
Sağlık ocaklarının güçlendirilmesi lazım. Bunu defalarca konuşuyoruz. Tabii ki bunu yaparken hastanelerin de birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak e, hizmeti veren hastanelerin de planlı bir şekilde reorganize edilmesi lazım. Her yönüyle, altyapısıyla, doktoru ile, hemşiresiyle, yardımcı personeliyle, aletiyle, tıbbi cihazıyla e, donatılması lazım, e, düzenlenmesi gerekmektedir. Bunları konuşuyoruz, hep böyle e, yapacağız, yapacağız, olacak gibi laflarla geçiştiriyoruz. Maalesef hala da şu gün çok ciddi sorunlar yaşamaktadır halkımız. İlaç konusu tabii ki biz sadece Türkiye'ye odaklandık. Dün bir takım e, sağlık kuruluşlarında, sağlık sendikalarında yaptığı açıklamaya katılıyorum. İlaç konusunda sadece Türkiye ile olan bağlantı değil, bütün dünya ile, Güney'le, Avrupa ile, bütün her tarafla bağlantı kurmamız lazım. Ve ilaç konusunu bizler, hükümet edenler, bütün bu konuyla ilgili e, paydaşlarla oturup ciddi ciddi masaya yatırmamız lazım. Çünkü çok ciddi boyuttadır. Çok ciddi hastalıklar konusunda tedavi alan insanlarımız bu ilaçları bulmadığı için, ilacını bulamadığı için tedavisi aksamaktadır ve bunun telafisi yoktur. Yani bunu bir ay sonra ben bulurum, iki ay sonra bulurum mantığıyla bu insanları kurtaramayız. Bu çok ciddi boyuttadır. Bunu oturup birlikte değerlendirmemiz lazım. Hangi ilaçlarda, hangi kalemlerde çok ciddi sorunlar var tespit edilmesi lazım ve bunların bir an önce uzun vadeli, sadece bir aylık ilaç geldikten sonra bir ay sonra yine ilacımız yoktur mantığıyla gidersek bu tedaviler yapılamayacak maalesef. Ve bu konuda bir ciddi kriz masası oluşturulması lazım. İlgili bölümler, bütün hükümet kanadı, muhalefet kanadı da bir arada bu konuyu ele almamız lazım. Çok ciddi boyuttadır şu anda ve bu dünyadaki e, gerek ekonomik kriz, gerekse e, uluslararası ilaç konusunda yaşanan kriz, üretim krizleri devam ettiği sürece bu kriz, bu e, sorun daha da derinleşecektir. Bunu şimdiden görüp oturup ne tedbirler alabiliriz? Hep birlikte bunu konuşmamız lazım. Artık geçiştirilecek bir tarafı kalmamıştır. Çünkü tedavi başka bir şeye benzemez. Zamanında yapılmayan bir tedavi sonucu hastalarımızı kaybediyoruz. Hasta gidiyor. İnsan hayatıdır bu söz konusu olan.
Tabii ki geçmiş günlerde biliyorsunuz, ben bu sorunları aktarırken bir de o aklıma geldi. Bir sağlık bütçesi geçirdik. Ve maalesef bu bütçenin ne kadar yetersiz olduğunu Sağlık Bakanı kendisi de ifade etti. Yani bu şunu gösteriyor aslında. Biz, sorunlar bizim için çok önemli değil. Yani özellikle sağlık alanında yaşanan çok ciddi sorunlar varken sağlık bütçesinin bu derece yetersiz bir şekilde geçirilmesi ne bir anlam vermek e, mümkün değildir. Yani bu şunu gösteriyor, kesinlikle e, bu konuya önem vermediğimizi gösteriyor. Tabii aşılarla ilgili de az önce söylenmiştir. Koruyucu hekimlik tıpta en önemli e, alanlarımızdan bir tanesidir. Ve bu konu özellikle bu ülkede, bu uygun ülkede, ada ülkesinde bu koruyucu hekimliğin, aşıların tüm insanların, tüm çocukların, tüm e, hastaların, hasta olmayanların bu aşılara erişimini Sağlık Bakanlığı yapan e, kimse bunu sağlaması lazımdır. Bunu organize ederek, bunu organize ederek çok rahat bir şekilde bu aşılara kişilerin, çocuklarımızın ulaşması lazım. Az önce Sayın Bakan hastanelerde bu tür merkezlerin olduğunu, bu tür odaların, aşı odalarının olduğunu söylüyor ve buralarda bunların yapılabileceğini söylüyor. Hayır. Buralarda insanlarımız sıkıntı çekmektedir. Çünkü o yoğunluğun içerisinde randevusuz bir şekilde gelen e, kişiler sıkıntı çekmektedir. Bu yoğunluğu dağıtmamız lazım. Bu özel birimlerde kullanılabilir, özel hekimlerde kullanılabilir, kayıt altına da alınabilir ama bunların bir an önce yapılması lazım. Soğuk zincirin e, sağlanması zor bir şey değildir. Bunu, bu kontrolleri Sağlık Bakanlığı üstlenebilir. Ha, kesinlikle aşı yapılırken para ödenmesine ben de karşıyım. Bu çünkü bu koruyucu hekimliktir. Parası olmayan insanları korunmama yönünde mahkum edemeyiz. Tabii ki son günlerde yine e, gündeme düştü. E, özellikle üst solunum yolu hastalıkları, influenza gibi e, ve benzeri e, gripal durumlar gerçekten son günlerde çok artmıştır. Bu da doğaldır. Geçtiğimiz bu dönemde özellikle kış aylarında bunun olması doğaldır. Fakat altyapımızın yetersiz olmasından dolayı bunu, bunu çok sıkı bir şekilde takip edip, çünkü bunu çıkıyor hastanelerden, burada çalışan doktorlarımız, burada çalışan meslektaşlarımız da bunu artık dile getirmeye başladı.
Çok yoğun bir e, zorlanıyoruz acil servislerde, servislerimiz doluyor e, ve bir de bu konuda tabii ki ilaç yetersizliğinden dolayı sıkıntılar yaşanmaktadır. E, o yüzden bu konularda da bu üst kurulların e, örneğin enfeksiyonla ilgili e, bir kurulumuz vardır bildiğim kadarıyla, vardır, her zaman olacaktır bunlar. Bu kurulların da önerileriyle e, acil önceden planlanan tedbirlerin alınıp e, daha kötü şartlara, daha kötü e, durumlara hastanelerimizi, sağlık çalışanlarımızı, hastalarımızı sokmamamız gerekmektedir. E, kısacası sağlıkta çok ciddi sorunlarımız vardır. Biz e, Türkiye'den yine e, aynı şeyi söylüyorum. Hangi vatandaşın Türkiye'ye gidip, gidip hizmet alacağı konusunda zaten onun ayrıştırılması da yanlış. Ama onları bırakalım bir kenara ve bu ülkede bir an önce ülkemizdeki sağlık hizmetlerinin kalitesini, güven artırıcı önlemlerini sağlık hizmeti konusunda, yani vatandaşımız bize güven duysun ve e, bizim hastanelerimize içi rahat bir şekilde, huzurlu bir şekilde gelip e, muayene olabilsin, tedavi olabilsin. Bunun, bunun altyapısını oluşturalım. Bunun insan gücünü, doktor gücünü, e, değişik branşlardaki, alandaki eksikliklerimizi tamamlayıp bu ülkede sağlık alanını geliştirmeye e, efor harcayalım. E, bunu söylemek istedim. Teşekkür eder, saygılar sunarım.